Merhabalar, ben Veysel Kayacıoğlu. Özterm Brülör olarak bugün sizlere çift yakıtlı gaz artı motorin brülörünün testini ve çalıştırmasını yapacağız. Montajı bitmiş olan ÖDGL 513 tip brülörümüzü test istasyonumuza aldık. Bu brülörümüzün kapasitesi 65 ile 170 kW'lar arasında çalışmaktadır. İlk önce elektrik bağlantılarını yapmamız gerekir. Bunun için gördüğünüz gibi biz yaptık. Faz ve nötrü bağladık. Termostat uçlarını da köprüledik biz. Bu bağlandığı yerde termostat uçları bu 1 ile 2 numaralı uçlara bağlanması gerekir. Daha sonra şekilde görüldüğü gibi gaz hattımızı brülörümüze bağladık. Diğer olarak da ikinci yakıtımız olan mazot içinde giriş ve dönüşlerine yakıt hattımızı bağladık. Şekilde görülüyor. Daha sonra brülörümüzün ana şalterini açacağız. Ve gaz konumunda seçici şalterimizi de gaz konumuna getirdik. Şu an brülörümüz ön süpürme yapmakta.